Rüyada anahtar almak sorunların çözümü için, askıda bekleyen konuların konuşulup nihayete erdirileceğine, kırgınlık yaşanmış bir kişi ile aradaki buzların eritileceğine, eline çok büyük kazanç geçeceğine, maddi ve manevi olarak büyük ferahlık yaşanacağına, başarılı ve karlı atılımlar gerçekleştireceğine, özel hayatına, kişisel bakımına ve keyif aldığı konulara daha fazla vakit ayıracağına rivayet etmektedir. Rüya alimlerinin tabirlerine göre çalışmalarının dikkatleri üstüne çekmesi sonucu büyük miktarda paraya sahip olacağına, rızkının artacağına ve hane içindeki keyfinin ve huzurunun yerine geleceğine, adının lekelemek için kurulmuş kumpaslardan kendini temize çıkaracağına, kardeşlerin ortak bir işe girileceğine ve mal mülk sahibi olunacağına, artık daha rahat bir hayat süreceğine, işlerin kısa süre içinde şaha kalkacağına rivayet etmektedir. Rüyada anahtar almak uzaktaki bir akrabadan hayırlı haberler alınacağına, bol kazanç elde edileceğine, geleneklere ve göreneklere değer verileceğine, maddi gücünün, gördüğü saygının ve sevginin artacağına, evdeki nimetin çoğalacağına, toplumda gözde ve sevilen bir kimse haline gelineceğine alamet ettiği söylenir. Tabirciye göre evini geçindirmek ve hayatını sürdürmek için alın teri dökerek kazanç elde edeceğine, herkese parmak ısırtacak kadar iyi bir hayat sahip olunacağına, dertlerin ve sıkıntıların biteceğine, kardeşlerin birlikte iş kuracağına, kursa ve mesleki seminerlere katılacağına, sahip olmak istediği her şeye fazlasıyla sahip olacağına, bazı gelişmelerin vesile olması sayesinde çok iyi yerlere gelerek çok büyük hayır işlerinin gerçekleştirileceğine alamet etmektedir. Rüyada anahtar almak bir mevzuda haksız olduğunu göreceğine ve karşı tarafa özür dileyeceğine, yaşanan sıkıntılı durumlardan yakın bir zaman içinde kurtuluşa erileceğine, herhangi bir zorluk çekmeden kişinin her açıdan başarılı sayılacak bir yaşam sürdüreceğine, mutlu olacağına, sevgi ve barış ortamına kavuşacağına, sıkıntılarından ve dertlerinden kurtuluşa erileceğine rivayet etmektedir. Rüya tabirleri lügatına göre yüzünü güldürecek, kısmetlerini de artıracak adımlar atacağına, çok büyük başarılar ve yüklü miktarda kazanç elde edeceğine, can bulacağına, yaşamının tazeleneceğine, ailesiyle çok huzurlu ve sağlıklı bir ömür geçireceğine, umutsuzluğa kapıldığı bir anda müjdeli haberler alarak moralinin eskisinden daha iyi olacağına, aile bireyleri ile arasında kırgınlıklar yaşanacağına ancak daha sonra bu durumların düzeltileceğine yorumlanır.